Hz. Mehdi bir gecede ıslah edilecek. Gelin bu konu üzerine biraz kafa yoralım. Islah etmek ne demek önce bu konuyu açalım. Sözlükteki anlamı şudur. Daha iyi bir duruma getirmek, düzeltmek, iyileştirmek. Genelde nesnel değil öznel olarak soyut taraf baz alınır. Mehdi'nin bir gecede günahlarının affedileceğine yorulur. Evet tabii ki bu da olabilir ama diğer somut anlamını baz alırsak Mehdi'nin bir gecede fiziksel olarak iyileştirileceği de düşünülebilir. Fiziksel hastalıkları Hz. Eyüp aleyhisselam gibi iyileştirilmesi ya da psikolojik ruhsal sorunlarının düzeltilmesi ya da maddi durumdan kaynaklanan sosyal düzeninin düzeltilmesi, iyileştirilmesi olabilir. Tabii ki iki durumda yaşanabilir. Hem günahlarının affı hem de iyileştirilmesi olabilir. Ya da sadece birisi de olabilir. Tevrat'ta ve hadislerde de belirtildiği gibi. Yapayalnız bırakılmış, hor görülmüş, insan yerine konmamış birisi olacaktır. İnsanların günahlarını da o üstlendi ve acı çekti der Tevrat. Mehdi sadece Müslümanlara gelmeyecektir. Tüm insanlığa gelecektir. Ona eziyet eden zaten Müslüman topluluklar. Müslümanlardan fazla da bir şey beklememek gerek. Müslümanlar kabul etmeyecektir büyük ihtimalle. Neyse Hz. Ali'den rivayetle Hz. Eyüp gibi hastalıktan sonra sağlığı bulacaktır. Hz. Mehdi'yi kimse adam yerine koymayacak. Ellerinden gel de itin götün sokup çıkarmak isteyecek. Bu zuhurundan ve bilinirliğinden önce tabi. Tanıdıktan sonra daha farklı sorunlarla muhatap olacak. Neyse bugünlük bu kadar. Uzun zamandır video yapmıyordum. Fazla izlenme olmadığı için. Aklıma yüzlerce konu geliyor ama izlenmeler düşük diye video yapmıyorum. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.